Deyince ay Nuray dedi geçen gün bana şey dedi, ya dedi Nuray dedi yaptın yine bir şeyler falan dedi. Ben de dedim ki ama dedim yok babamın prostatı diyorsun. Yok işte şu diyorsun. Bana dedim cihaz düşmüyor. Öyle olunca iyi dedi al kendine de falan dedi. Ha? Ya işte ben ona ihtiyaç duyduğum için zaten o milyonu aldım. Çünkü ben seansta yaptığım için ondan dolayı ben aslında kelam öyle yani. Ondan dolayı ya şöyle diyorum. Eşim işi kalktı geldi değil mi? Peki onda sadece analiz mi yapabileceğim bir de ben oturacağım mı? Aa harika. Ben onu takayım o zaman.
Bak feribotu gördün mü? Araç geçiriyor karşıya. Burası birinci feribot.
Çünkü ben şöyle aklıma geldi.
Bir tane de aşağıda var feribot. Şimdi burada feribot araç geçiriyor deyince insanların aklına uzun bir yolmuş gibi geliyor.
Ondan dolayı eşim ondan dolayı en azından eşim ilaç
Şuradan feribot araçları alıyor gördüğünüz gibi. Getiriyor, şuraya bırakıyor. Buradan da Çandırköy'ün girişi var.
5 dakika sürüyor.
Bak mesafe bu. Toplasam 500 metre.
Bakacağım.
Sol tarafımız Dalyan.
Mesela cerrahi kapalı cerrahi ya benim bir hasta oluyorum. Yani o anda da
Ayaklarımızı içeri alalım, sallamayalım.
mesela. Ondan dolayı gerçekten çok olmadı böyle.
Sen şuraya otur.
Ya benim kalbim çok rahat.
Bir bu kadar tekne de karşı tarafta var.
Normal şartlarda mesela litre
Dalyan'ın iç tarafındaki kıyıda var. Yani bu manzara mükemmel.
Çirkin ya canım. Sıkıntı yok o zaman. Aa, aynen. Zengin olur kız iki üç tane daha alır bir daha alır. Hadi bakalım. Teşekkürler. Evet evet. Nasip. Her şey herkesin nasibini oluyor gerçekten. Tamam teşekkürler. Çok sağ olun.
Ne yaptı bu telefon ya? Bu telefon benim gidecek herhalde işte ya.
Bu telefonun ömrü geldi abi.
Ay güzel.
Artık miadı doldu onun. Bak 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 şuna bak Allah aşkına.
Kamera hatası diyor.
Çekiyorum.
Çok güzel. Evet, karşıda bir tekne var. Turist geliyor Dalaman'da. Köyceğiz'de gözüküyor. Pazar var burada. Köyceğiz'in pazarı. Köyceğiz olmasını beğendim gibi.
Biraz sonra Kaunos kral mezarlarını göreceğiz.
Çekmiyor hayatım benim kamera.
Burada ne güzel yaban hayvanlar vardır. Geyikler, ceylanlar, her şey vardır burada.
Leyla teyzemi aramıyorum var mı?
Kafasından
Almanya'dan arkadaş arıyor da az önce bahsettiğim cihazı.
Hasta
Nasıl bir cihaz ısmarlıyor? Eşim çok merak ediyor. O cihazla her hastalığa çözüm. Yani o cihaz olsa doktora gidiyor.
Oo.
Ondan o da diyor ki evet bahsettiğim cihazın ikinci versiyonunu aldım.
Bu bahsettiğiniz yer.
Artık versiyonunu aldım. Onu diyor sana uygun yapıyor. Eşim diğerini kullansın. Ya eşim babasının prostatına kullanıyor.
Siz şimdi o cihazı ağrılı bölgeler dışında
Cildinde güzelleşmek istiyorsan cildine mesela.
vesaire hareketi getiriyoruz değil mi hocam?
Saçın dökülüyor saçına. Hücrenin içine, hücrenin içine yani ilacın gitmediği noktalara ulaşıyor, oralara frekans veriyor. O yüzden çok etkili.
İlaç mı veriyorsunuz?
Hayır, ilaç vermiyor.
İlacın gitmediği
İlacın gitmediği noktalara yani o kadar faydası yüksek.
noktalara, o kadar anladım anladım.
Yani ilaç %70'se evet en küçük hücreye kadar gidiyor.
En küçük hücreye kadar gidiyor.
Ve çok fazla işte atıyorum kendi enerjini hissetmiyorsan yerine göre bir saat mesela yeniden yapılanma var.
Bir saat.
Doğumundan itibaren direkt biyoenerjini dengeliyor. Bir dakika oluyor. Ama onun yaptığı 2-3 ay 30 miligram alıyor. Harika.
Bir saat. Bizim şapka kaç tane yok.
Semih nerede?
Şimdi Dalyan kasabasının içine giriş yapıyoruz.
Allah'ım Semih bütün sarmaları.
Sol taraf komple Dalyan. Yani Dalyan'daki restoranlar, işte tekneler falan.
Ay evet tam saat ya. Sinir ettim.
Az kaldı.
Şimdi burada duracağız herhalde değil mi?
Ay ben de
Tahminen 2 dakika sonra Kaunos Kral mezarlarını görmeye başlarız.
ya dönüşte çekiyor.
Artık cildim falan lekeledim. Güneş koruyucu sürüyorum yarabbim.
Görüyorsun değil mi? Görüyor.
<laughs>
Kaptan önümü göremiyorum diyor bazen de. Ona sordum.
Sizin çocuk yok mu?
Bizimki yaşında.
Yurt dışına kaçtı.
Yurt dışına gitti. 18 19 yaşında şu anda. O yüzden kendisi. Yani ben de ülkede gelecek göremiyorum.
Ama şu anda bizim arkadaşın çocuğu da Amerika'da okulda, evet.
O yüzden kaça kaça gitti.
Aa,
Ceyda, bizim 10 tane ördeğimiz var.
Evet.
Eğer bizim kızımız olursan 10 tane ördeğin 10'u da senin.
Evet. Tavuk var, ördek var, köpek var, kedi var. Küçük bir çiftlik gibi düşün.
Duydun mu? Bizim kızımız olursan
ne güzel işte keyfini
Vallahi keyfini sürüyoruz ya.
ördeklerin hepsi senin. 20 tane de tavuk var.
Vallahi en iyisi
Onlar da senin.
çünkü artık Antalya'da bitik vaziyette. Kaçmaya karar verdim. Ne yapalım, ne yapalım falan. Oraları hep araştırdım. Betonlaşma inanılmaz.
Ben de buradan yazlık almayı düşünüyorum, biliyor musun?
Ben de doğayı seviyorum. Doğayı seviyorum.
Yazlık almayı. Arkadaşlar diyor ki bir gün gelelim Köyceğiz'de.
Çok iyi olur. O kadar
Ama şey dediler, çok sinek oluyor Köyceğiz'de dediler.
Şimdi sağda gördüğünüz gibi kral mezarları.
Aa, Ceyda, kral mezarları.
Teknenin üstüne baktığınız zaman görürsünüz. Adamlar zamanında bu taşları nasıl oydu? Yani kafamdaki en büyük soru bu. Nasıl yaptılar, nasıl becerdiler bu taşları oymayı, kayaları oymayı?
Ben de ben sor bakalım abla yine.
Şurası genelde bizim Dalyan'a geldiğimizde oturduğumuz Kaunos Kral Kafe diye geçer. Belediyenin kafeteryasıdır.
Bak bakalım.
Genelde gelir orada otururuz. Orada çayımızı, kahvemizi içeriz, yemeğimizi yeriz.
Çok teşekkür ediyorum.
Abine de sor, abine de sor. Tamam şöyle çömelelim.
Mutlu ol.
Ellerinize sağlık. Şahane olmuş.
Şöyle yapayım.
Çok başarılı bir sarma olmuş ama.
Tamam. Ben şöyle yapayım size doğru ineyim aşağıya bari. Göremediler.
Aa, buradan tam net görünüyor. Şu çay bahçesine geliyor.
İsteyen resim çekebilir.
Evet.
Çıkmak maalesef yasak.
Evet. Ne mezarlarıydı? Yasak.
Kaunos Kral Mezarlığı diye geçer.
Nereye çıkmak yasak?
Oraya çıkmak yasakmış hayatım normalde.
Nereye çıkmak yasak?
O kale mezar yani.
Neden?
İşte tarihi bir bölge ya.